Eski Ünye nostaljik resimleriyle birlikte bir sergi. Aynı zamanda binlerce model yapıyoruz. Bunun hepsi teker teker elde yapılıyor ve Türkiye'de değil bütün dünyada da markalaşmaya doğru gidiyoruz. Ve Ünye'nin adını onlarda da bayrak bayrak salladık ve sonucu da gelmeye başladı. Ve bu açılış sadece bize değil, bütün Ünyelilere, bütün dostlara hediyemiz olsun.
Ünye'ye geldiğimizde Ünye'yi anımsatan, Ünye'yi hatırlatan bir turizm ürününü Ünye'den edinme fırsatı yakalayacağız.
Ünye'nin köklü tarihi, geçmişinin barındırdığı noktalardan bir tanesindeyiz. Hemen arkada Kadılar Yokuşumuz, burada Bakırcılar Caddemiz ve bugün de açılışını gerçekleştireceğimiz Orhan Bey'in ve kızının son derece muazzam bir atölyesi. Tabelasına varana kadar kendileri yapmışlar. Kendilerini tebrik ediyorum. Bir malzememizi, Ünye'den çıkan malzememizi hem katma değerli hale getirerek, sanatla buluşturarak tüm dünyaya açmış bulunuyorlar ve Ünye'nin tanıtımını yapmış bulunuyorlar. Bu yüzden kendilerine çokça tebrik ediyoruz.
Ünye kumuna yıllarca çocukluğumuzdan beri ayak bastık, üzerlerinde yattık, yuvarlandık. Ama Ünye kumunun değerini bilerek değil, farkında olmadan bunu yaşadık. Ama Orhan Bey geldi, Ünye kumunun aynı zamanda bilimsel anlamda, teknik anlamda da faydalarını ortaya koyan ve Ünye kumunun değerini bize hissettiren çalışmalarıyla birlikte Ünye'nin de marka şehir olması noktasında magnetik kumunda özelliklerini ekleyerek aynı zamanda turizm açısından önemli bir destinasyonun oluşmasına da vesile oldular.
Estağfurullah.
Ünye kumunun gerçekten tanınmasında bugün hatta kum festivalinin orada gerçekleşmesine kadar işin temelinde ve özünde o magnetik kumla ilgili çalışmalar ve süreçler yatıyor. O süreçlerle birlikte biz de orada daha da bilinirliğini artırmak noktasında festivalimizi bu yıl Gençlik Festivalimizi magnetik kumun üzerinde gerçekleştirdik. Gelecek yıl inşallah oradaki festival sürecini normal 2-3 günlük değil 20 günlük bir sürece yayarak magnetik kumun özelliklerini ve bilinirliğini daha fazla tanıtma noktasında yerel yönetim olarak bizler de üzerimize düşeni yapacağımızı şimdiden belirtmek istiyorum.
Tanıtımına da katkı sunan Orhan Bey'i tebrik ediyorum. Bu atölyenin kendisine, ilçemize hayırlı olmasını diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sanatsal mı olsun? Bak, Tamam, ben yaptım.
Kesinlikle.
Evet başkanım.
Başkanım.
Evet buradayız.
Evet, buradayız başkanım. Haydi bakalım.
Hadi.
Hayırlı uğurlu olsun. Sayın Kaymakam. Başkanım.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Cumhuriyet Meydanı daha içeride. Bizim bu orta caminin olduğu yer.
Hayır hayır. Yol yukarı çıkıyor.
Evet.
Esas Hacı Emin Caddesi şu yeşilin arkasından çıkıyor.
Burası Paşabahçe dediğimiz.
Evet.
Bunu
Tebrik ediyoruz. Tebrik ediyoruz.
Sonra mı? Tamam.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Söyledim. Murat abi de biraz da fanta koyar mısın? Bir tepsiye de yuvarlak.
Almış olsa düşünüyorum hani. Sadece rejini oraya bıraktım çantamı. Ama sadece çantadan cüzdan almışlar. Açmışlar, anladın mı? Başka yok yani. Başka bir şey yok. Düşünüyorum yani ben nereye gittim, ne yaptım.
Sen oraya gelene kadar cüzdan çantamı
Eminim. Çünkü bir şeyler yedim, bir şeyler aldım. Biz nasıl çekeceğiz? Ben öne geçeyim, ben geçiyorum. İnşallah yani şu an direkt açmışlar ama başka yok yani. Başka bir şey yok.